Oyuncu Umut Oğuz, uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Sevilay Tilda ile 2018 yılında nikah masasına oturmuştu. Aradığı aşkı Sevilay Tilda'da bulan oyuncu evliliğini gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyordu. Çift, 2019 yılında ilk çocukları Dora'yı kucaklarına almıştı. Umut Oğuz, daha önce katıldığı bir etkinlikte uzun süre işsiz kaldığını açıklayarak şu ifadeleri kullanmıştı: "Hayatımda hep cömert oldum, hiç cimri olmadım. Ufak tefek yatırımlar yaptım, o dönemde beni onlar ayakta tuttu. Hiç kimseden para dilenmedim. Allah'a şükür kimseye muhtaç kalmadım. Bir şekilde ayakta kalıyorum ve mutluyum. Televizyon dizileri bana uymuyor. Eskiden çok iyi izleniyordu diziler." 2019'da ilk defa anne baba olmanın heyecanını yaşayan çift, sosyal medyadan aile pozlarını paylaşıyordu. Evliliklerinin üzerinde kara bulutlar dolaşan çift hakkında boşanacaklar iddiaları konuşulmuştu. Magazin basınında boşanacakları haberleri hızla yayılan çiftten Sevilay Tilda Oğuz, sosyal medyadan şu sözleri paylaşmıştı: "Soranlar için, evet, boşanıyoruz. Süreç başladı. Davamız görülüyor. Dora'mız var, suyun bulanmasını istemedim. Bu süreçte katılamadığımız davetleriniz ve ötelediğim randevularınız için affola. Hepimiz için güzellikler diliyorum. Her birinizi de sevgiyle kucaklıyorum." Adanalı, Bahtiyar Ölmez, Papatyam, Kertenkele gibi yapımlarda yer alan 47 yaşındaki oyuncu Umut Oğuz, eşi Sevilay Tilda'dan boşanma kararı aldı. Ünlü çift, bugün Çağlayan Adliyesi 19 Aile Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkacak. Çiftin boşanma davasının çekişmeli olacağı iddia edildi.